Şeyma rol çalmaya mı çalışıyor? Acun ve Çağla 4 seneyi aşkın beraberliklerinin ardından nihayet evlendi. Ama düğünden çok eski eş Şeyma Subaşı'nın cesur hamleleri konuşuluyor. Başından beri bu ilişkiyi kıskanıyor mu yoksa destekliyor mu bilinmeyen Şeyma'nın sosyal medya paylaşımları kafaları daha da karıştırdı. Acun, eski eşi Şeyma'dan 9, kendisinden 30 yaş küçük Çağla ile evlenerek dördüncü kez nikah masasına oturmuş oldu. Düğün İstanbul'un gözde mekanlarından Esma Sultan Yalısı'nda yapıldı. Şeyma ile Acun'un Fransa'da yaptıkları ve davetlilerin özel jetlerle taşındığı ihtişamlı düğününün aksine oldukça mütevazı bile sayılabilir. Sosyal medya yasağı olan düğünde çift nikaha sürat teknesiyle geldi. Çağla, Monique Lhuillier marka bir gelinlikle göz kamaştırsa da herkesin aklında Şeyma'nın ne yapacağı sorusu vardı. Çünkü Şeyma Subaşı düğün davetiyesinin sızmasının ardından yaptığı paylaşımlarla adeta ben buradayım diye haykırmış, deyim yerindeyse sosyal medyayı adeta sallamıştı. Şeyma ile Çağla 9 yıl arayla aynı gün doğmuşlardı ama karakterleri bir hayli farklıydı. Çağla özel hayatını Şeyma kadar paylaşmıyordu. Haliyle kimse ne Çağla'nın gelinliğinden ne de diğer düğün hazırlıklarından haberdardı. Neyse ki Şeyma bu boşluğu doldurmuştu. Önce yeniden aşık olabileceğini ima eden paylaşımlar, ardından cesur bir pozunun aynadan yansıyan görüntüsü derken asıl bombayı Bali tatilinden üstsüz fotoğrafını paylaşarak yaptı. Bu fotoğrafların tam da Acun'un düğününe denk gelmesi ise insanların aklına "Şeyma, Acun'un düğününde ilgi odağı olmak mı istiyor?" sorularını getirdi. İddialara göre Şeyma'nın bu hamleleri tesadüf değil. Cesur pozları tam da Acun'un özel hayatında dönüm noktalarına denk geliyor. Geçmişte Çağla hakkında çıkan hamilelik dedikoduları sırasında da Şeyma'nın benzer paylaşımları bu iddiaların fitilini ateşliyor. Şeyma'nın sosyal medya paylaşımlarının yanı sıra düğün günü kızları Melisa ile görüntülü konuşması da dikkat çekti. Şeyma, Melisa'nın düğüne hazırlandığı anları Instagram'da paylaşarak adeta "ben buradayım, unutmadım" mesajı verdi. Sosyal medyada ilgi çekmeyi çok iyi bilen Şeyma'nın bu paylaşımının kasıtlı olup olmadığını bilmiyoruz ama düğün günü boyunca en az taze gelin Çağla'nın hazırlanma videoları kadar paylaşıldığını söyleyebiliriz. Şeyma gerçekten bu ilişkiyi destekleyici mi yoksa eski eşinin mutluluğunu gölgelemeye mi çalışıyor? Bu soruların cevabı şimdilik belirsiz. Ancak sosyal medyada Şeyma'nın bu hamleleri çokça konuşulacak gibi görünüyor. Bir yanda 30 yaş küçük sevgilisiyle nikah masasına oturan AcunIlıcalı, diğer yanda eski eşinin cesur paylaşımları. Şimdi herkes bu düğün sonrası Şeyma'dan gelecek yeni hamleleri merakla bekliyor. Acaba Subaşı bu düğünle ilgili bir yorum yapacak veya yeni çifte mutluluklar dileyecek mi? Yoksa sessiz mi kalacak? Siz ne düşünüyorsunuz?